Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben İlgar ve bugünler arkadaşlar YouTuber tahmin et adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. YouTuber'ları tahmin edeceğiz arkadaşlar. Eğer şey oluyorsa arkadaşlar hemen başlayabiliriz. Bu kim? N D N C nerede? Ağzına vurayım. Ağzına vurayım. Sık git. N D N C E N S H nerede? Ba Tur. Ne değil mi? Tamam. Oldu. Bu kim? He evet. Or Kon I Ş M Değil mi? Bildim ya. Bu kim? Burak oyunda. Bu. Ah. Abi. Hayır. Ya yeniden başla ya. Tamam. Bu. Rak. O. Doğru bulduk. Bu kim? Cem Yılmaz. Nerede bu C harfi? Cem Yılmaz. Ya biliyoruz ya. Aa, oyun portal. Oyun. Bu arada arkadaşlar kanal yani Instagram'da adımız değişti. Artık alttan head oyun bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Portal yolu da artık bizim şeyimiz. Biliyoruz ya. En sevdiğimiz YouTuber işte. Oha diyorum. Oha var burada, biliyoruz. Oha diyorum. Nerede? Ah abi mi? Hayır. Yeniden başla. O. Ya. Hayır. Arkadaşlar geri nasıl veriyoruz? Şöyle veriyoruz değil mi? Ya.
Tamam ya, sonunda. Bunu biliyoruz. Tur. Gut. E. E. K harfi nerede? Turgut. Aa, doğru olmadı. Bakın işte doğru iş. Bonus YouTuber. Bir dakika. Bonus Apota. Bu kim? Bunu ben istiyorum ki sen git. Hadi. Ana! Apotext. Tamam. Bu kim peki? Bu kim abi? İşte böyle. Abi geç ya. Evet. Ağı Miyar. Mimar. Tamam ya. Bu kim? Aa, Baturay. Bunu biliyoruz. Ne nerede? N D N N D N C Baturay. Biliyoruz. İşte en sevdiğimiz YouTube. Bu kim? Garbies. Yok abi, yok. Arkadaşlar yani para ve oyun delisi. Abi oyun delisiymiş. Bu kim peki? Bir dakika, Furkan Yaman. Furkan Yaman olmalı. F harfi yok mu şimdi burada? Arkadaşlar F harfi var mı? Ya ben görmüyorum. Bir dakika. Rokt. Rejos. Abi Furkan Yaman değil. Hayır hayır. Yani bilmedim arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Ruhi Çenet lan. Aa, bunu biliyoruz. Mi. Mini. D harfi nerede lan? Ra. A. H. T. E. V. Biliyoruz ha. Bu kim? Bu kim lan? Evet. Murat abi FC'ymiş lan bu. Bu kim peki? Evet, Furkan Yaman olmalı. Biliyoruz. For.
Ya. Ma. Ne. Furkan. Yaman HD. Evet. Gereksiz oda. G R S Z O oda. Hı. Bu kim lan? Bu kim? Bilmedim. Hayrettin. Bilmedim lan. Oh! Oh! Han kanal. Yüzüme şey geldi lan. Han K kanal ne A Han kanal. Bu kim? Bu kimdi ya? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve abi hayır ya. Tamam, yeniden. Demek bu kursat T V harfi nerede? Tamam, biliyoruz ya işte. Ah, oyun konsolu. Kaç dakika, tamam. Dırırı. Ağzına vurayım. Bildik. Tamam. Bu kim peki? Pro adam. Olabilir mi? Yani pro ya kendim bul. Pratik bilgiler. Ya yine Batıray'la N D N C Ba Tu Ray.
İğrenç. İğrenç. Vallahi iğrenç. Hiç adını yazmak istememiştim arkadaşlar. Sarpotilla. Hiç adını yazmak istememiştim ama ne yapayım? Sarp A Til. Bir dakika ya. Sarp S A R P Sarp. İşte Sarp A T I L L A Sarp Atilla. Evet, bildik. Bu kim peki? Bulamadım. Bana şey ver. Halil söyle yetmez. Kafalar kafalar kafalar. Bir dakika. Kafalar. Lar. Evet, kafalar bulduk. Bu kim peki? Ben anlamıyorum. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Meryem Can. Bunu da anlamadım. Kim bu? Köse. Bana böyle insanı. Ece Akış. E. C. Akış olacak mı? A harfi. E. 2 puan. Arkadaşlar geçemiyorum. Kim bu peki? Bu kim arkadaşlar, bana söylerseniz iyi olur. Şimdi ise arkadaşlar videonu bitiriyorum. Kendinize bakın ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.